Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mevlütcan. Bir video ile daha sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugün Panter nickname'li Belediye dokuz hesabımdayım. Arkadaşlar bugün e, Pekka saldırısı yapacağız. Hatta iki tane golem alacağız yanımıza arkadaşlar. Öncelikle bir e, askerlerimin seviyesini göstereyim. Arkadaşlar mesela Pekka'mızın bir seviyesi var. Bebek ejderimizin bir seviyesi, gücümüzün bir seviyesi eksik arkadaşlar. Golemimiz max durumda. Olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. E, kupamız düşük olduğu için kupada saldırılar çekmeyeceğim. Kendi köy düzenlerime saldıracağım arkadaşlar. E, dilerseniz e, ilk saldırımıza geçelim. Öncelikle bir gözcülük yapalım. Arkadaşlar ilk köy düzenimiz bu şekilde. Arkadaşlar <clears throat> e, bu köy düzenim biraz hani güzel saldırmazlarsa tekte bırakır. E, güzel bir saldırı olursa da arkadaşlar, yani Time ile oynaması Time ile oynaması açısından arkadaşlar e, güzel bir dizaynı var. Onu söyleyebilirim. Arkadaşlar ben yukarı kısımdan saldırmayı uygun buldum çünkü arkadaşlar e, ordu kombinasyonumuz bu şekilde. Klan kalemizde binicilerimiz var. Binicilerimiz arkadaşlar bomba kulesi tarafından yok edilir. Dolayısıyla bomba kulesinden uzak uzak tutmamız gerekiyor arkadaşlar. E, bomba kulesini hani P K'larla indirirsek bizim için sıkıntı olmaz. Hani buradaki okçu kulesine doğru da binicilerimizi atarız arkadaşlar. Burada önemli olan arkadaşlar P K'ları merkeze sokabilmek. Buradaki duvarı açacağım arkadaşlar. Buraya da buradaki duvara da e, at, atlatma büyüsü atacağım. Bebek ejderimizi kenar temizliği yapacağız arkadaşlar. beş balonda e, niye var diye soracak olursanız arkadaşlar, e, belki saçma diyor duruyor olabilir. Ancak arkadaşlar güzel bir temizlik yapacağız onunla arkadaşlar. Kalan savunmaları e, indirmekte gayet iyi iş çıkarıyorlar arkadaşlar. Biraz sonra saldırıda da göreceksiniz. Dilerseniz arkadaşlar lafı daha fazla uzatmadan saldırımıza geçelim. <clears throat> Arkadaşlar hemen e, öncelikle ilk sayılarına da hasar verecek, verecek vermemiz önemli arkadaşlar. Verecek şekilde bir, iki, üç, dört dört tane gönderdik. Çok güzel. Arkadaşlar şöyle bir bebek ejder, bir bebek ejder, atlatma büyüm, golemim, Pekkaları attım arkadaşlar. Kraldır, kraliçedir. beş tane büyücü gönderdim arkadaşlar. Yanlarından destek amaçlı. beş büyücümüz elimizde kalsın. Şu an biraz ordunun ilerlemesini bekliyorum arkadaşlar. İlerledikten sonra arkadaşlar e, öfke büyüsü attım. Bomba kulesi yıkılır mı? Tek kaşına vuracak, yıkılacak. Klan kalemizi arkadaşlar bir an önce oyuna dahil ettik.
Şu an Barbar Kralımıza doğru kilitlendi X-Sine'in bir tanesi. Şöyle bir arkadaşlar bir dondurma attım. üç tane savunma birden dondurdu. Güzel oldu. Arkadaşlar Barbar Kralı'nda yeteneğine bastım. Bak gördüğünüz üzere arkadaşlar seken top nasıl iş yapıyor. Güzel iş yaptı arkadaşlar. Ordumuzun neredeyse tamamı hayatta arkadaşlar. üç P K'mız gidiyor. iki golemimiz hayatta. Golem cadıyı e, tanklıyor. Arkadaşlar dilerseniz şöyle e, üç tane bak balon attım oraya arkadaşlar. Şimdi nasıl bir temizlik yapacaklar. E, aşağı gittiler. Canları sağ olsun. Bir tane balon yukarıya atarız. Bir tane balon da şöyle gönderdim arkadaşlar. Hani köyün fullemesini hızlandırıyorlar sadece arkadaşlar. Bu şöyle büyücülerimizi de hemen atalım. Artık hızlı hızlı fullleyelim. Buradan sonra artık temizlik bizim için. Kraliçemizin yediği yeteneğini basacağız ya, kötü bir durumda arkadaşlar. Neyse basalım. Sadece bir tane ordu kampı gitti. Ancak olsun, sıkıntı yok. Bu arada ben o okçu kulesinin e, hayatta olduğunu bilseydim e, birazcık daha temkinli atardım büyücüyü. Büyücünün bir tanesini yem ettik ama olsun. üç P K'mız hayatta arkadaşlar. Savaşa biz üç P K ile girdik. üç P K iki golemle girdik. üç P K iki, iki golemle çıkaracağız. Bir tanesi öldü. Canı sağ olsun P K'mızın. Diğer iki tane P K'mızın burnu bile kanamadı arkadaşlar. Hani çoğu kişi şöyle bir köy üzerinde e, tekte kalabiliyor, time fail yaşayabiliyor vesaire. Zor, en azından gözleri korkuyor. Saldırırken elleri titriyor, bir şey oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla savaş istedikleri gibi gitmiyor. Hani şu an e, düşük seviye P K'larla, büyücülerle saldırımızı yaptık arkadaşlar. Bu şekilde de fullledik köyü. Dilerseniz, dile, <clears throat> dilerseniz arkadaşlar bir sonraki köy düzenime geçeyim. Bunun arkadaşlar şöyle klan, klan savaşı bir dakika, bir saniye. Orada bir hata olmuş sanırım arkadaşlar. Bir gün diyor. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Buradaki köy düzenimizden devam edelim. Evet arkadaşlar, bu köy düzenimiz bak mesela deminki köy düzenimiz birazcık daha anti ejder köy düzeniydi arkadaşlar. Bu ise tam anlamıyla e, bu bir de burada Pekka'sız bir şekilde Golem Valkyrie, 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 heh, Golem Valkyrie şeyler Valkyrie var. Da Valkyrie değil ya, Valkyrie. Değil mi? Aynen. E, Clash Royale'e gitti aklım yani bir an arkadaşlar. Golem Valkyrie saldırılarına karşı arkadaşlar birazcık daha e, anti diyebiliriz bu düzen. Ya tabii ki ne kadar anti düzen olursa olsun güzel bir şekilde saldırırsanız saldırmasını bilirseniz arkadaşlar bütün köyler, bütün köy düzenler, köy düzenlere fullenir. Arkadaşlar <clears throat> buradaki planımızsa e, buradan temizlik yapacağız arkadaşlar. Bir tane buraya, bir tane de buraya arkadaşlar bebek atacağım. E, ondan sonra hatta burada biraz fazla temizlik yapmamız gerekiyor ama sıkıntı yok. Buradaki duvarları deprem büyüsüyle açacağım arkadaşlar.
Tam buradan Kara deposunun önünden de bir tane atlatma büyüsü arkadaşlar. Golemlerimiz, P K'larımız içe doğru girdikten sonra hani maalesef ki e, bu katmanın tamamen temizlendikten sonra belediye binası kısmından geçecekler. O yüzden bizim için birazcık daha sıkıntı olabilir. E, ama e, ordumuzun gücüne güveniyorum arkadaşlar. Bu saldırının da üstesinden gelebiliriz. Dilerseniz de lafı uzatmadan saldırıya geçelim. İçimden bir ses bu saldırıda arkadaşlar balonların pek fazla iş yapmayacağını düşünüyor. Çünkü gireceğimiz taraf e, hava savunmaların tam anlamıyla ters tarafı arkadaşlar. Bak saldırdığımız tarafta bir tane hava savunması yok. Hani köyü ortadan ikiye bölsek şöyle yan bir çizgiyle. Hani dört, tara dört tanesi üst kısımda. Ondan dolayı balonlarımız temizlik yapmayabilir bu köy üzerinde. Üstten mi saldıralım derseniz ama hani üstten de girsek yine aynı şekilde belediye binasına gideriz. Ancak bu sefer X ayları bize şey olur arkadaşlar. Hani X ayların inmesi önemli. X ayları insin gerekirse sıkıntı yok. Balonlarımız iş yapmasın arkadaşlar. Bizim zaten ordu e, gücümüz gayet yeterli bir şekilde var. Birer büyücü de attım arkadaşlar. Şöyle de bir dört tane depremimizi attım. Şöyle atlatma büyüsünü attım arkadaşlar. Golemlerimizi birini sağa birini sola attım. Bu arada şarjımız üç kalmış. P K'lar, Barbar Kral, Kraliçe. Evet, fena bir temizlik olmadı arkadaşlar. Hatta bebek ejderimizin ikisi de hayatta henüz. E, bir tanesi daha şimdi öldü. Biri alttan temizlik yapmaya devam ediyor. Temizlik yapması çok iyi bir şey. Kraliçemiz içeri gir Heh, girdi arkadaşlar sonunda. Girmese bizim savaş e, biraz cacık diyebilirdik. Hatta arkadaşlar orada bir bir tane de bir öfke bir tane de zehir attım arkadaşlar. Barbar kralımızın yeteneğine bastım arkadaşlar orada. Ee, birazcık orada fazla bir iş yapmadı aslında hani savunma temizliği açısından. Ancak sıkıntı yok, bizim için gene iyi bir konumdayız arkadaşlar. Top büyücüye keşke kilitlenmeseydi. Birazcık daha erken atabilirdik arkadaşlar. Bincilerimizi gönderdim. Bincilerimizin biraz iş yapmalarını istiyorum arkadaşlar bu köy üzerinde. Şu şekilde arkadaşlar bir dondurma atacağım. Evet, fena bir de bir temizlik yap yapmadılar arkadaşlar. Baya baya iyi yaptılar. Hatta kraliçemizin yeteneğine bastım arkadaşlar. Hani şu an e, gerek bile kalmadı aslında. Balonlarımıza hiçbir şekilde gerek kalmadı. Ancak beş balonumuzu atalım. Şundan rahat bir şekilde fullleyelim. Büyücülerimizi sağlı sollu gönderiyorum arkadaşlar. Temizlik yapmak açısından. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hatır sayılır derecede büyücülerimizin neredeyse tamamı hayatta. Golemlerimizin ikisi de hayatta, biri patlamadı bile. Hatta ikisi de patlamamış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ordumuzun gücü gayet güçlü arkadaşlar. Hani bir de bu Pekka'yı, golemi, e, Pekka'yı, büyücüyü falan bastığımızı düşünün arkadaşlar. Kral, kralımızın, kraliçemizin max olduğunu düşünün. Hani fullleyemeyeceğiniz köy yok kesinlikle arkadaşlar.
Arkadaşlar e, videolarımı arkadaşlar beğeniyorsanız, izlemek hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmanızı tavsiye edebilirim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız ve like e, butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Başka bir, bir, bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.